Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ilk sorumuz şöyle. Aslında yine çok temel bir soru sorulmuş. A B C çeşit kenar üçgeni biçimindeki karton A B kenarı A C kenarı ile çakışacak biçimde şekildeki gibi katlanıp açılıyor. Bakın, eğer ben B köşesini katlayıp B C üzerinde bir noktaya geliyorsa, B, yani C noktası hariç B C üzerinde bir noktaya geliyorsa o zaman yüksekliği bulmuşum demektir. Eğer B köşesi C köşesinin üzerine gelecek şekilde katladıysam kenar ortayı bulunur. B köşesi karşıdaki kenara geçecek şekilde katladıysam da o zaman şu açılar eşit olacağından o zaman açıortayı bulmuş olurum. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz şöyle. Kareli zeminde verilen numaralandırılmış dikdörtgenlerden üç tanesi bir üçgen dik prizmanın yan yüzeylerini oluşturmaktadır. Buna göre kaç numaralı dikdörtgen bu yüzeylerden biri değildir? Yani üçgen dik prizmanın şimdi şöyle bir e, madem bu şekilde olacaktır. Doğru mu? Şimdi mesela yani bir de oluşturduğu zaman biz bunu birleştireceğiz yani. Hani e, bunları ben getireceğim. Bu yüzeye koyacağım. Sonra bunu bu yüzeye koyacağım. Bunu bu yüzeye koyacağım. Bunlarda mesela olabilecek atıyorum işte bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yan yana getirebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, birer yüzeyleri bakın aynı yani. Anlatabildim mi? O yüzden ee, bir, iki, üç, üç, dört, beş şeklinde üç, dört, beş üçgeninin kenarlarına koymuş olurum. Doğru mu? Baktığımız zaman. O yüzden ee, burada çakışacağı noktayı da düşündüğümüz zaman bu dışarıda kalıyor. Yani bunun için bir ve bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, beş diyene biri nereye koyacağız? Yani bir ne yapalım yani bir kenarını ne yapalım ama bunları çakıştırabileceğimiz yüzeyler geliyor. O yüzden arkadaşlar dışarıda kalan yüzeyimiz C şıkkında verilen üç numaralı e, dikdörtgen olacaktır.